Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MeepCity oynuyoruz ve burası benim yeni evim. Önceden şu evden vardı bende. Ama artık bastım, bastım 2500'ü. Alayım dedim. Ama arkadaşlar kostümüm <laughs> nasıl? Biraz komik. Şimdi sizinle beraber bu yeni evi döşeyeceğiz. Bayağı geniş bir ev, bayağı rahat, ferah. Spor salonu yapacağım. Şöyle ilk önce kısa bir 135 liram var bu arada. İlk önce hemen ilk olarak bence buradan ne yapalım? Şu kapıyı bir kapı şart. Kapı şart da. Bir dakika arkadaşlar.
Şu var ya, kuşun tüyünden dolayı
Hemen şuraya şey yapalım, döşeyelim. Oğlum niye bunu döşeyemiyorum? Acaba az daha küçük bir şey. Oğlum bu ne lan? Az daha küçük bir kapı mı koyacağız ki? Bir dakika arkadaşlar, ben bunu şey yapıp geleyim. Neyse arkadaşlar, ben onu bir yapamadım. Onu başka bölüm yaparız. Şimdi şurayı banyo yaparım belki. Da şurayı yatak odası bile yapabilirim. Burayı ne yapabilirim? Şurası yatak odası olsun. Burası banyo. İlk önce bir banyo yapayım. Kolay yeri yapalım. Bunu bir çek şöyle. Arkadaşlar çok değişik. Yani çok değişik dediğim değişik eşyalarım var. Şu tuvaletliği bir şey yapayım.
Bunu şuraya koyarız. Şunun yanına da tuvaleti koyalım. Tuvalet nerede? Tuvalet. Şunu alıp şöyle koyalım. Hı. Dönelim. Birçok banyomuz olacak ama şunu yüksek yaptık. Tuvalet çok küçük oldu ya. Şuraya da şunu koyacağız. Abi şuraya girip duruyorum, vallahi sinir oldum ha. Şunu şuraya koyayım. Şurada cam. Yamuk oldu ya. Azıcık şöyle kenara şöyle. Tamam. Tamam. O neydi lan? O ses neydi? Şimdi şuraya şey yapayım. Bir tane halı mı koysak? Sonra yaparız. Şimdi şuraya yatak odası yapayım. Benim yatağım bu arkadaşlar. Lan dur. <laughs> Tipe bak. Şimdi şuraya bir tane şeyden koyacağız. Abi yeni eve çıkıyoruz artık. Birazcık masraflı olacak. Biraz da girebilir bize. Burada arkadaşlar yarın neden video atamadım bilmiyorum. Vakit bulamadım.
Ama bugün belki 2 tane atarım inşallah. Oğlum şunu alıp şöyle koyacağız. Şunu da mı koysam mı? Dur lan şu arabaları bir şey yapayım. Bunu sonra şey yapayım çünkü bu biraz şeyimsi duruyor. Şuraya da dolabı koyarım. Şuraya da bilgisayar koyarım belki. Lan oğlum kafam karışıyor ya. Allah Allah. Lan. Aslında şuraya çift yatak mı alsak? Çift yatağımız yok. Şuraya da şunu. Hı, bak tam yeri şöyle. Şuraya en arkaya götüreceğiz. Tamam. Mis gibi oldu. Şurada otururuz. Tipe bak. <laughs> La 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 la. Ev çok büyük aga. Alandan bayağı tasarruf et yani. Aynı şeyi 10 kere koyabilirim. <laughs> 3 tane mutfak bile koyabilirim şu anda buraya. Şuraya bilgisayar masası. Şuraya bilgisayar masasını koyayım. Şöyle. O öyle konmaz ama. Arkada yeşil perde. Hı.
Lan bu ne oğlum? Lan bu ne? Döndür. Hı. Tamam. Şuraya da şimdi şeyi koyacağız. Bunda gaming chair vardı bir tane. Hı. Siz duydunuz mu? Tamamdır. Burası böyle olsun. Aslında köşeye mi alsam lan? Aynen şunu köşeye alayım. Oğlum şimdiden 235 lira mı aldı lan? Bir tane daha var lan. Evet arkadaşlar buralar dolacak. Şuralara falan hep eşya meşya gelir. Şuraya belki bir tane daha PC desk alırız. Yani masa. Burası, bak şurası ne olsun? Burası mutfak olabilir. Burası şey olsun. Burası şunu. Bak, aslında şurayı mutfak yapabilirim. Şurayı bir mutfak yapayım. Arkadaşlar zaten yine değiştirebiliriz yani bunları. Sadece birazcık şey yani. Tamam. Ben bulamadım şunu. Hı. Çevir. Bunu şöyle koyalım.
Şu rengini değiştirebilir miyim ki ya? Değiştirebilsem aslında güzel olabilirdi de. Şurada boşluk olacak. Çevir çevir. 12 dakika olmuş lan. Arkadaşlar <laughs> hiçbir şey yapmadan 12 dakika yaptım lan. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Video fikirlerinizi yorum atmayı unutmayın. Yorum atan herkese kalp atıyorum. Yani bir dahaki videoda, yani 2-3 videoya bu evi tamamlarız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.